Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir resim yapmaktansa öncelikle kendimi anlatmak, kendimi tanıtmak ve bu işe, yani resim sanatına nasıl başladığımdan bahsetmek istedim. Biraz böyle hayat hikayeme baktığım zaman aslında her zaman resimle içli dışlı olduğumu görüyorum ama arada çok büyük zaman dilimleri var ki o zaman dilimlerinde hiç uğraşmamışım. Hiç kendimi vermemişim resme ve bu benim için çok büyük bir kayıp aslında. Çünkü yaşım itibariyle geldiğim noktada resimden çok farklı bir alanda çalışan bir insanım. Yani endüstri mühendisliği ve malzeme mühendisliğini birlikte okudum, mühendis oldum, bu konuda doktora yaptım, yüksek lisans yaptım ve burada ilerleyerek, bu konuda ilerleyerek daha sonra okulda kaldım ve hoca oldum. Şu an öğrencilerim var ve hepsine de buradan selamlar ve sevgiler. Ama hiçbir zaman sanattan uzak durmadım. Bir şekilde ilgilenmeye çalıştım ve çocukken özellikle 3 yaşındayken şu şekilde kalemi tutarak şöyle çizmeye başladığımı çok hatırlıyorum, çok net hatırlıyorum ve babam o kağıtları saklamış, o örnekleri saklamış. Onları da daha sonraki videolarda size bir şekilde göstermek istiyorum zaten. Ama size anlatmak istediğim şey şu. Hep bizim ülkemizde şöyle bir düşünce vardır ve derler ki işte aç mı kalacaksın resimle uğraşıp, müzik yapacaksın, aç mı kalacaksın? Evet, şu an pandemi var. Pandemi döneminde müzik sektörü şu an özellikle sanat sektörü, sokak işçileri hakeza, sokak emekçileri hakeza çok büyük bir darbe aldı. Pek çok sektör darbe almış durumda. Ve evet, çok büyük bir aslında insanlar zorluk yaşıyor, ailelerini geçindiremiyorlar. Ama pandemiden de önce Türkiye'de böyle bir sorunsal vardı diyelim. Sanatla uğraşmak biraz açlık belirtisi olarak görülüyordu. Ve babam da hakeza aç mı kalacaksın kızım demişti bana. Lisedeyken özellikle Güzel Sanatlar Lisesi'ne gitmek istemiştim. Resimle uğraşmak istemiştim ama tamamen sayısala yöneldim. Fizikçi bir baba, biyolojici bir annenin kızı olarak sayısala yöneldim ve orada ilerledim. Seviyor muyum? Çok seviyorum. Bölümümü de çok seviyorum. O ayrı bir mevzu ama resimle uğraşmayı hiçbir zaman bırakmamış olmak, arada aralar vermiş olsam da benim için çok önemli. Ve bu şekilde başladım. Kara kalem sürekli yapıyordum. Daha sonra boyalar aldım. Arada böyle yıllarca uğraşmadığım zaman dilimleri var. Yani çok uzun yıllar. Hatta son yıllarda da uğraşamıyordum. Ama pandemiyle birlikte tekrardan Bu sanata bir dönüş yaptım, resme dönüş yaptım ve bu benim için çok önemli. Peki nasıl oldu? Hiçbir zaman ders almadım, bir resim dersi almadım. Çok basit çizimler şu an yapıyorum kanalımda. Eğer kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olup, beğenip, daha sonra paylaşırsanız eğer çok mutlu olurum, çok müteşekkir kalırım size. Çünkü burada çok basit çizimler öncelikle gösteriyorum. Şu an öyle gidiyor. Pastel boyayla başladım. Ama mesela lisedeyken yıllar yıllar önce şeyle de uğraşıyordum. Yağlı boyayla da uğraşıyordum. Kara kalemle zaten her şey başladı. Boya kalemleriyle ilerledim. Kuru boya kalemleriyle. Şu anda işte bir resim defteri aldım ve bu resim defterine işte çizimler yapıyorum. Ve bu çizimleri kanalımda gösteriyorum. Nasıl yaptığımı gösteriyorum. Böyle basit çizimler ama benim için önemli çünkü yıllar sonra bu işe başladığım için ve pandemiyle başladığım için ve kanalımı da pandemiyle kurduğum için, pandemi döneminde kurmaya karar verdiğim için benim için önemli. Sizlerle paylaşmak istedim. Ne yaptım? İnternetten gittim bazı malzemeler aldım. İşte kuru boya malzemeleri ya da kara kalem malzemeleri aldım. Çünkü pek çok malzemem eskimişti. Monami marka pastel boyalarım vardı çocukluğumdan kalma. Ve maalesef hani onlarla da yapamadım. Çünkü çok kötü durumdaydılar. Ama onları da saklıyorum. Gittim işte Van Gogh marka oil pastel, yağlı pastel marka 60 adetli bir pastel boya aldım. Ve bununla başladım aslında bu dönem. Öyle söyleyebilirim. Tabii bu noktada yaptığım farklı çalışmalar da olacak ve dediğim gibi yağlı boya da düşünüyorum ve yağlı boyayla birlikte akrilik boya aslında istiyorum. Çünkü küçük küçük tuvaller aldım ve bu tuvalleri de hakeza boyamak, örneklendirmek, çeşitlendirmek, bunu da kanalıma katmak istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Bu videoyu aslında şu anda yapmamın en temel sebebi arkadaşlar, hiçbir zaman vazgeçmeyin. Ne olursa olsun, neye baş koyuyorsanız hiçbir zaman vazgeçmeyin. Ben mühendisim, evet, yıllarca da resme ara vermek durumunda kaldım ve ailemin isteğiyle de hiçbir zaman tam anlamıyla ilgilenemedim.
Yani hobi olarak ilgilendim diyelim. Amacım hep resme yönelmekti. Özellikle ilkokulda, ortaokulda ve lisede bunu çok istiyordum ama olmadı. Önemli mi? Şu an için aslında anda kalmak, hani mindfulness yapalım biraz. Ana bakalım, anda kalalım. Geçmişi bir noktada bırakalım ve günümüze bakalım. Ve ben şu an aslında kendime ne katabilirsem kârdır diyerek bu noktada ilerlemek istiyorum. İşim, mesleğim devam ediyor zaten ama bu çalışmalarım da devam edecek. Kitap okumaya da devam edeceğim. Kitap okumayı çok seviyorum. Bitkilerimle olmaya da devam edeceğim. Yoga yapmaya da devam edeceğim. Ama sokak hayvanlarını beslemeye de devam edeceğim. Ve benim için önemli olan bu kulvar, bu noktalar içerisinde resim de hakeza devam edecek. Bunları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Neler yaptığımı, ne tarz boyalar kullandığımı da biraz aslında göstermek istedim size. Ve sistemi nasıl kuracağımı, nasıl kurgulayacağımı da göstermek istedim. Önümüzdeki günlerde çocuklar için ve büyükler için aslında her iki grup için de çok basit, böyle çok basit, çok rahat, çok güzel bir şekilde yapabileceğiniz çalışmalar da koyacağım. Sadece şu anda açıkçası size bir yol haritası çizmek istedim kendimce. Ve hiçbir zaman, hiçbir şekilde hayallerden vazgeçmemek gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü hayallerden vazgeçmek demek aslında hayattan vazgeçmek demektir. Ve bu nedenle hiçbir zaman ne istediğinizin farkında olarak o istediğiniz noktaya kanalize olarak ilerlemenizi öneriyorum. Buradan herkese çok selam söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbir zaman vazgeçmeyin arkadaşlar. Hayat çok güzel ve sanat her şeyden daha güzel. Hoşça kalın.